Bunun yarısını veriyorum sana, tamam mı?
Efsane görünüyor.
Görünüyor tabii, ben yaptım. Dur ya. Koy onu yere, düşecek. Hatta şöyle yapalım. Al ya, bunu hepsini al sen.
Sen yemeyecek misin?
Yemeyeceğim. Elimi bile sürmeyeceğim. Dur, düşecek. Getir şunu.
Allah!
Tamam.
Abla, bu senin yaptığın iyilik. Ben bunu unutmayacağım abla. Yazdım bunu bir kenara. Hep kardeşini düşünüyorsun.
Niye çıktı o pasta dolaptan?
Ya Naz ablanın bir arkadaşı içinmiş anne. Onun kutlaması varmış. O iptal olunca da Altay'a kaldı.
Öyle mi?
Öyle.
Koy onun yarısını geri.
Niye ya?
Altay.
Hayır ya.
Ya koy şunu geri. Ben de yiyeceğim ya.
Neyse.
Sen beni arabada bekle. Okula bırakacağım seni, babana uğrayacağım daha, hadi.
Anne ya.
Ya hadi.
Dolaba koyuyorum. Afiyet olsun sana.
Teşekkür ederim. Ne oluyor?
Bir şey yok.
Yağmur. Akgün gelecek akşam. Baban çağırmış, doğum günüymüş.
Ha öyle miymiş?
Ya. Kime yaptın pastayı?
Anne ben gelmeyeyim akşam yemeğe ya. Hadi.
Aşkım bu böyle bir katlanılmaz bir acı döngüsüne dönüşmeyecek değil mi? Bir tane. Drama yapmayalım ne olur ya.
İyi tamam. Tamam gelirim, otururum masada.
Tamam, konuşacağız bunu. Birazcık durumlardan bahsetti bana. Senin bu kas katı halinin sebebi Selim'se, hani Selim izin vermiyor diye böyle davranıyorsan bak onu anlarım.
Ben bu şekilde nasıl olacağını ben bulamadım şimdi. Ben şu an sizinle nasıl konuşacağımı bilemiyorum Canan Hanım. Yani yüzünüze karşı. Mevzu bahis şimdi şey olunca.
Tek sebep Selim değil demek ki, onu anlıyorum.
Yani arkasından iş çeviriyormuşum gibi hissediyorum.
Ama yani şimdi evlilik teklif etmek de birazcık anormal bir durum.
Ya.
Ya.
Onu işte yaşarken öğrendim onu da.
Çok kalın çizgilerin var senin. Belli. Yağmur anlattı biraz. Sen çok duvarlı bir insansın.
Evet, aynı yerden bakmıyoruz Yağmur'la, biraz farklıyız biz.
İşte senin yanıldığın yer burası bak. Sen Yağmur'a benzemediğini düşünüyorsun ama ben müsaade edersen kızım biraz anlatayım sana, bir tanıtayım.
Estağfurullah.
Yağmur bir defa çok yargılıdır, çok. Çok duvarlıdır senin gibi aslında. İnsan seçer. Ne bileyim asosyaldir aslında yani birazcık da öyle çok etrafında insan yoktur yani arkadaşı filan. İnatçıdır. Bütün bunların hepsi babasından gelen özellikler. Gerçi inatçı olması aslında biraz benden de var ama neyse.
Ama yani hayatında ilk defa benim gibi bir risk aldı. Değişmekten ödü kopmasına rağmen çok ciddi bir risk aldı ve bunu niye yaptı? Senin için.
Aynen.
Senin için haksız mıyım?
Benim için kendinden taviz verdi işte.
Verdi, evet. Sen bunu görmüyorsan eğer, yani diyorsan ki ben işte kendi bildiğim yoldan gideceğim, ben böyleyim, kalın çizgilerim, duvarlarım falan filan. Eğer böyle gideceksen yani ben Yağmur'un yanında olmasını istemem.
Estağfurullah.
Onu mutsuz edecek herhangi bir ihtimali ben Yağmur'un yanına yaklaştırmam.
Yağmur ufaktan tedbirini aldı. Benim özür dilemem gerekiyorsa eğer Canan Hanım sizden çok özür dilerim Canan Hanım.
Ya ne özürü, ya ne özürü, özür, özür, özür dileyecek bir şey yok.
Gerçekten çok özür.
Ben özür dilediği anlatmıyorum sana bunları. Sen kalbinin sesini dinleyeceksen, istiyorsan eğer gerekli cesareti de göstermek zorundasın. Yağmur gibi. Ben görüyorum Yağmur yani bugüne kadar bir sürü taviz verdi. Belki de bu defa senin biraz taviz vermen, kendini biraz kırman gerekiyordur. Yoksa yani bu ben öyleyim, ben de hiç değişmem, böyleyim falan diye hiçbir ilişki olmaz. Hiçbir ilişki yürütemezsin sen böyle. Tamam mı? Öyle hemen de buz gibi bakma şimdi, asma suratını, gel akşam yemeğe.
Akşam için Canan Hanım beni affedin ne olur.
Ama...
Şimdiden merkez için eziyet olacak orada. Yağmur'la benim durumum zaten belli. Savcım desen arada kalacak. Hepimizi ekstra yoracak bu durum. Siz de biliyorsunuz. Affedin Canan Hanım ne olur beni.
Fatih.
Serap ben çıktım. Konuşmamız lazım. Neredesin?
Evdeyim.
Anne ne yapıyorsun sen?
Yine bağıracak mısın bana?
Ben bağırmıyorum ki sana. Bunu neden yaptığını biliyorum ben.
Kaan sen 13 yaşındayken öldü baban. Yalnız büyüdün, eksik kaldın. Ve hayatımızda ilk defa biri sana yardım etti, seni korudu. Yanında oldu.
Anne bana sakın baban gibi falan deme.
Baban gibi demeyeceğim, o senin baban değil biliyorum. Ama Fatih ilk defa yeniden bir aile olabileceğimizi hissettirdi bana. Ne yapsaydım Kaan?
Bak sen bu zamana kadar her şeyin en iyisini, en güzelini yaptın. Eksik bir şey yaptıysak da beraber yaptık bunu. Ama anlamadığın şey şu. Bizim gerçekten birine ihtiyacımız yok. Anla bunu. Gerçekten yok. Biz her şeyin üstesinden beraber geliriz. Gerçekten geliriz.
Ya.
Bak lütfen böyle bir şey yapma. Benim için asla böyle bir şey yapma. Tamam.
Selim. Bitti mi işin? Geç kalmayalım Altay'a.
Tamam bitti bitti çıkalım. Sen de gelmeyeceğim dedin ama gel yani o kadar söyledik, bir mazeret uydurma yani.
Savcım akşam beni mazur görsen sen ya lütfen.
Tamam tamam bırak ya, ben konuştum onunla.
İyi tamam.
Hadi görüşürüz.
Selametle savcım.
Bu sertifika bütün dünyada geçerliliği olan çok prestijli bir sertifika. İleride eğitim hayatını yurt dışında devam ettirmek isterse burs imkanları olsun, başka imkanları olsun birçok konuda kapı açar önüne.
İyi, çok iyi değil mi Selim?
Şimdi hocam ben bir şey merak ediyorum.
Buyurun.
Bizim bu okula verdiğimiz meblağı bu programın masraflarıyla karşılaştırdığımızda neredeyse kafa kafaya geliyor. Yani öğrenciler hangi kriterlere göre seçiliyor acaba onu merak ediyorum.
Şöyle, yıl içinde gösterdikleri akademik başarı doğrultusunda ya da yönetim kurulu üyelerimizin tavsiyesiyle uygun gördüğümüz başarılı öğrenciler arasından seçip programa dahil ediyoruz.
Hı, çok güzel. Şimdi demin bizim oğlanın notlarını gösterdiniz. Not ortalaması 70 civarında.
Evet.
Yani seçilme kriteri anladığım kadarıyla akademik başarı değil gibi sanki.
Altay'ın akademik başarıyla seçilmediği doğru. Ancak geçmiş dönemde vakfımızın başkanlığını da yapan çok kıymetli üyemiz. Onun tavsiyeleriyle Altay'ı bu programa dahil etmeye karar verdik.
Bir dakika ya. Ne tavsiyesi? Bizim zaten vakıfta tanıdığımız yok ki.
Demek ki o sizi tanıyor.
Kim olduğunu öğrenebilir miyim acaba?
Tabii, yönetim kurulu üyemiz Boran Yaman.
Boran Bey, Metin...
<clears throat> Hadi kalk. Canan kalk yürü gidiyoruz.
Ne oldu?
Nereye gidiyorsun şimdi?
Bir problem mi var?
Oğlumun adını o listeden derhal şu anda hemen siler misiniz lütfen?
Selim bir konuşsak konuşuyoruz ama.
Hadi kalk Canan yürü gidiyoruz.
Pardon.
Bir sorun mu?
Sonra tekrar konuşacağız. Yok yok bir sorun yok yani. Belki de var bilmiyorum.
Tamam, tamam.
Konuşacağız. Ne oluyor ya?
Herife bak ya. Herife bak Allah'ım. Kim bu adam biliyor musun sen?
Metin'in babası.
Adam alenen rüşvet teklif ediyor ya.
Ne rüşveti?
Halil Sadi davasında şüpheli bu herif ya.
Ay ne diyorsun ya?
Tabii. Dur ama dur sen dur. Alo, Cumhuriyet Savcısı Selim Kara. Boran Yaman'ı hemen telefona bağlar mısın? Şu anda bağla, bekliyorum ben, bağla.
Metin.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Telefonla konuştun, çıktın gittin, bir daha da gelmedi.
Ya kalmamı istemiyorsun zaten. Gelsem ne olacak?
Tamam o başka canım. Allah Allah, kimle konuştun?
Babam aradı, babam.
Baban aradı.
Evet, babam aradı. Tamam, öğrendin, bitti. Rahatladın mı?
Sebep?
Boşanacağımızı duymuş. Geleyim bir enkaza bakayım dedi herhalde. Para teklif etti. Yeni bir hayata başlayayım diye. Tabii hakaret ederek. Bir yandan da haklı aslında yani. Gerçekleri yüzüme vurdu diyelim.
Neden kabul etmiyorsun teklifini?
Ne? Ne diyorsun Emel? Biz bir ömür yaşamadık mı sen de bilmiyor musun gibi?
Ya biliyorum. Tanıştığımızda çok kötü durumdaydın ama... Yani o zaman hayallerim vardı Metin ya. Bir mekan açmak istiyordun, kendine ait bir şeyler.
O hayallerle arama bir ömür girdi be.
Evet girdi. Ben de girdim. Çok karıştım, çok müdahale ettim. Hata yaptım.
Efendim? Ne dedin sen? Ben yanlış duydum herhalde.
Neyse ne, bir daha duymayacaksın zaten de. Ben diyorum ki hazır eline fırsat geçmişken bence değerlendir. Bak artık ben de yokum. Ne bileyim baban da yaptığı hataların bedelini ödemek istiyorsa bırak ödesin, bu senin hakkın zaten. Bir de yani artık ikimiz de bir yerden başlamak zorundayız bence.
Emel sen niye geldin bugün buraya?
Teknen senin olsun demeye geldim. Hoşça kal Metin.
Ya baba ben okulumu seviyorum ya. Niye ayrılmak zorundayım?
Yavrum bitti ya. O okula gitmeyeceksin artık. Tamam, konu kapandı. Konuyu kapatmamız lazım yani.
Ya ama arkadaşlarım var orada.
Ya başka arkadaşların olur. Kim görüşüyor lise arkadaşlarıyla ya bugün? Allah Allah.
Selim bir tane tane mi gitsek ya?
Ya gerekiyorsa gitmem İngiltere'ye falan.
Altaycığım bak sen meseleyi kaçırıyorsun. Senin özel okula gitmenle ilgili zaten ben anlayamıyorum o durumu. Devlet okulları var ya. Devlet okuluna göndeririz ya. Devlet okulunun suyu mu çıktı? Ne oldu?
Ne oluyor?
Babama sor ne oluyor.
Altay, aşkım.
Ne oluyor anne?
Altay'ın okulunun sahibi babanın peşine düştüğü iş insanlarından biriymiş. İşte o yaz kursu falan. Rüşvet gibi bir şeymiş yani.
Gibi mi? Ya herif alenen rüşvet teklif etti bana ya. Bak devletin savcısına alenen rüşvet teklif etti ya. Böyle şey olabilir mi?
E tamam da Altay'a niye kızıyorsun? Bilmiyor ki bir şeyden haberi yok.
Yavrum ben Altay'a mı kızıyorum? Kızdığım şey başka. Benim sinirlendiğim şey bu durumun kendisi. Ya buna sinirleniyorum ben. Böyle şey olur mu? Zaten ben işkilenmiştim. Bu not ortalamasıyla yurt dışında bir kampa nasıl gidiyor ya bu çocuk? Altından bir şey çıkacaktı. Çıktı işte.
Tamam Selim uzatmayalım artık, konuşuruz sonra.
Evin önündeyim. Konuşalım mı savcı?
Tamam benim zaten bir çıkmam lazım şimdi.
Tamam ben de gidiyorum.
Sen nereye?
Kuzene. Yemeğe kalmayacağım.
Akgün gelecek diye kaçıyorsan gerek yok, gelmeyecek.
Siz Akgün'le mi konuştunuz?
Konuştum.
Benim için bir şey söyledi mi?
Özetle benden kaçmasına gerek yok diyor.
Konuşabilir miyiz? Sitenin oradayım lütfen.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Selim, Altay hala odasında.
Hı. Tamam gelsin buraya.
Ay, çocuk üzgün Selim ya. Ne yapıyorsun?
Mesaj atıyorum ya.
Ne mesajı ya? Kime mesaj atıyorsun?
Ali ile konuşuyorum.
Tamam hadi çık bir. Bak ya şu Altay'a.
Tamam. Çıkıyorum.
Akgün ne haber?
Canan Hanım.
Ne oldu? Niye kapıyı çalmıyorsun?
Garip oldu değil mi öyle?
E oldu.
Nasılsınız Canan Hanım?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Ben Yağmur aramıştım da ulaşamadım, açmadı daha doğrusu kendisi. Ben de dedim geldim burada işte bir bakayım yukarı doğru belki görürüm. Kendimi hani açsana telefonunu açar mısın diyeyim.
Gibi. Etrafta da garip hareketler yapınca Yağmur da telefonunu açar gibi düşündün.
Ben gideyim. Canan Hanım teşekkür ederim sağ olun.
Dur. Gitme gitme. Selim, Altay'ın odasında. Çaktırmadan. Ha, hadi.
Çok teşekkür ederim.
Ya teşekkür ediyorsun ya özür diliyorsun. Gel. Sessiz olamamış.
Altay tıkla ya. Tıkla ya. Bir kere tıkla şu kapıyı ya.
Yağmur benim.
Akgün.
Sessiz ol tamam sessiz ol.
Ya delirdin mi sen?
Allah aşkına sakin ol.
Nasıl sakin olayım, sen nasıl girdin eve?
Annen aldı beni içeri, babanın haberi yok. Böyle pat diye de daldığım için özür dilerim. Gerçekten çok utanıyorum şu an.
Tamam delirdin mi sen? Hadi çık çık git.
Yağmur sana söyleyeceklerimi söylemeden hiçbir yere gidemem. Balkonda falan mı konuşsak ne yapsak böyle konuşamıyoruz.
Tamam balkonda konuşalım. Dur bir saniye. Balkon. Tamam hadi sen çık. Sessiz çık ama. Ya Akgün ya. Sessiz.
Delirdin sen. Ne bu kadar önemli olan ne? Ya bugün res çektim diye mi? Eğer öyleyse...
Res çekmekte haklısın Yağmur. Sonuna kadar haklısın. Söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Ben bugün bir karar verdim. Bak Yağmur. Ben kendimi bildim bileli yalnızım. O kadar çok insan gördüm ki. O kadar çok insanla muhatap oldum ki, tanıştım ki. Her türden insanla ilişkim oldu. İnsanların benimle ilişkilerinin olmasının sebebi hep böyle bir nedenden dolayı ilişkileri oldu benimle. Hep. Savcımın bile ya. Yani babamla işbirliği yaptığı için başta beni yanına aldı. Sonradan işler değişti eyvallah ama oralara hiç girmeyelim şimdi. Nitekim seni gördüm. Tanıştık. Sen ağzına gelen her şeyi olduğu gibi söyleyen sen. Yalan dolan bilmeyen sen. Arkamdan iş çevirmeyen sen. Sırtımı yaslayabildiğim sen. Beni seven sen. Sen beni karşılıksız sevdin Yağmur. Bir beklentin olmadan. Karşılığında sadece seni sevmemi istedim ben de. Ama ben seni sevmek yerine seni nasıl seveceğime takıldım kaldım. Bu benim hatam. Ben de hatalarımdan ders çıkarabilen bir insanım diyemem sana. Ne olduğumun da farkındayım. Senden tek bir şey istiyorum Yağmur. Eğer beni affedebilirsen, bana birazcık izin verebilirsen, zaman tanırsan, seni sorgusuz, sualsiz, koşulsuz, şartsız seveceğime yemin ederim. Yemin ederim. Bir şey demeyecek misin?
Belki beni öpersen birkaç kelime edebilirim. Seni seviyorum. Akgün Gökalp Taşkın. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. İyi ki çıktın karşıma. Gerçi sen doğum günü kutlamayı sevmiyorsun ama...
Kutlamıyordum aslında. Yani ama şu an yani artık kutlamak istiyorum.
Şimdi, şu an.
Şu an ne yapıyoruz biliyor musun? Ben buradan aşağı atlıyorum babana yakalanmamak için. Sen acil üstünü değiştiriyorsun. Geliyorsun aşağıda buluşuyoruz sonra. Çıkalım mı?
Nasıl, şimdi mi?
Şimdi hadi.
Tamam dur. Şş, tamam dur, gitme. İndir ayağını. Benim daha iyi bir fikrim var. Yaktın mı?
Geliyorlar mı?
Vay. Hayırdır Akgün?
Savcım bugün işim erken bitmişti de ben de böyle gideyim ailecek bir şeyler yapalım dedim kendi kendime. İzin olursa yani.
Ailecek dedi. İzin ne demek? Manyak mısın? Hoş geldin ya. Aslanım benim. İyi ki doğdun.
İyi ki varsınız. İyi ki hepiniz. Tek tek yani.
<laughs> Bu pastanın haline.
<laughs> O pastayı ben dün yaptım.
Evet.
Ama bugün yarısı gitti. Tadına da bakmadım, artık idare edeceksiniz. Güzel oldu mu bilmiyorum.
Çok güzel olmuştur o, çok güzel.
Bakacağız.
Ya güzel duruyor yani. Çilekleri, üstündeki böğürtlenleri çok güzel olmuştur o ya.
Hadi yak mumları.
Yakayım o zaman.
Akgün üfle hadi.
Bir dilek tut.
Tuttum.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim canım.
Mutlu yaşlar.
Var olun. İyi ki de savcım. İyi ki varsın. Altay. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim nicesine.
Hadi hadi kesmiyor muyuz pastayı hadi.
Ben kesiyorum Canan Hanım.
Evet evet kes.
Ben şu mumları alayım.